Arkadaşlar bugün size harika bir tarif yapacağım. Öncelikle reçelimizi bir kaba koyuyoruz küçük. Sonrasında bir üç kaşık var ve karıştırıyoruz bir saat boyunca. Sonrasında biraz daha bekliyoruz, bekliyoruz. Üzerine iki dakika elinizle kapatabilirsiniz. Bu dak bir dakika geçtiğine göre karıştırmaya devam edin. Eğer eğer kestirirse, eğer kestirme, eğer bir mola verirseniz anneniz karıştırmaya devam etsin veya babanız. Eğer babanız size kızdıysa annenizle karıştırın arkadaşlar. Anladın mı? Çok kızıyor benim babam. Evet arkadaşlar, gıda boyası böyle yapılıyordur. Şimdi bu çok harika bir gıda boyası yapıyoruz. Hem de kırmızı gıda boyası. Ama çürük ama zehirli olmayan boyadan, yani gıda boyasından, yenilen yani gıda boyasından. Arkadaşlar şimdi bir damlayı anlattık. Devam ediyoruz. Gıda boyası kırmızı gıda, red, vişne, vişne gıda boyası böyle yapılıyordur arkadaşlar. Sonra üflüyoruz ve soğutuyoruz. Arkadaşlar. Sonrasında işlem yapıyoruz ve sonra ben de yapıyorum. Bugün gıda boyası nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Tabii videonun altında görmek isterseniz gıda boyası iyi tarif deyip açabilirsiniz. Gıda boyası nasıl yapılır? Önce bir kaşık, iki damla var, üç damla var ve bir üç damla ve iki damla ve iki damla reçel ve karıştırıyoruz. Karış. Eğer top top olmasını istemiyorsanız hızlı hızlı karıştırın. Ben top top olmasını istemiyorum. Bu yüzden hızlı karıştırıyorum arkadaşlar. Tarifin videonun altında görüşürüz. Bir saat boyunca karıştırın ama. Bir saat boyunca karıştırmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu YouTube